Malatya'da 47 yaşındaki kadın evinde ölü bulundu. Olay Yeşilyurt ilçesine bağlı Turgut Özal Mahallesi'nde meydana geldi. Saltanat Sokak'ta 4 katlı bir apartmanın birinci katında yaşayan Vahide Uymaz'dan bir süredir haber alamayan oğlu kontrol için geldiği evde annesini yatağında hareketsiz bir şekilde yatar vaziyette buldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler yaptıkları kontrolde Uymaz'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Vahide Uymaz'ın cenazesi polis ekiplerinin olay yerinde yaptığı incelemenin ardından kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.